Yine en çok gelen sorulardan biri oje abdeste engel midir? Gelin bu konuyu tabaka oluşturur ezberinin ötesinde Kur'an'ın abdest emrindeki asıl amacına odaklanarak bakalım. Klasik fıkıh yorumu genellikle ojenin su geçirmez bir tabaka olduğunu ve suyun temasına engel olduğu için abdestin geçersiz sayılacağını söyler. Ancak Kur'an'ın abdesti emrettiği Maide suresinin altıncı ayetinin sonundaki ilkeyi hatırlayalım. Ayet abdestin hükümlerini sıraladıktan sonra amacını şöyle özetler. Allah size zorluk çıkarmak istemez fakat sizi tertemiz kılmak ister. Sizce buradaki kilit amaç nedir? Zorluk çıkarmak değil, temizlenmek. Peki oje bu amaca aykırı mı? Hiç kimse ellerini ve tırnaklarını temizlemeden oje sürmeyeceğine göre oje zaten temiz olan bir yüzeyin üzerine uygulanır. Dahası oje tırnağı bir tabaka ile kapladığında o tırnağın dış etkenlerle kirlenmesini de engeller. Yani tırnak ojenin altında temiz kalmaya devam eder. Eğer abdestin amacı temizlikse ve tırnağın kendisi zaten temizse ve oje ile üstü korunmuşsa Allah size zorluk çıkarmak istemez ilkesi burada devreye girmez mi? Modern hayatta ojeyi her abdest için söküp yeniden sürmek ayetin açıkça belirttiği kolaylık ruhuna aykırıdır. Ciddi bir zorluk oluşturur. Bu görüşe göre abdestin asıl maksadı olan temizlik zaten sağlanmış ve oje ile korunmuşken oje tabakasının üzerini yıkamak abdestin geçerliliği için yeterlidir. Bu metnin şekilcilikten ziyade ayetin zorluk değil temizlik olan açık amacına ve ruhuna uyan mantıksal bir sonuçtur. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce abdestte asıl olan şekil mi, temizlik midir?